Başkan Mahmut Şirin'den Doğuş T V'ye çarpıcı açıklamalar. Geçtiğimiz günlerde Doğuş Medya olarak yaptığımız Arsuz ziyaretinde C H P Arsuz İlçe Teşkilatı'nı ziyaret eden ekibimiz Arsuz İlçe Başkanı Mahmut Şirin ile röportaj gerçekleştirdi. Yeni ilçe binasına yaptığımız ziyarette Arsuz İlçe Başkan Yardımcısı Ramazan Kiraz, Kadın Kolları Başkanı Leman Yılmaz, Kadın Kolları M Y K üyesi Esinur Devrim de hazır bulundu. Gazeteci Sema Sarı'nın sorularını yanıtlayan Başkan Şirin, kameralarımıza çarpıcı açıklamalarda bulundu. Hatay'ın Şirin ilçesi Arsuz'da ziyaretlerimiz devam ediyor efendim. Belediye başkanımızdan sonra şu anda C H P Arsuz İlçe Başkanımız Mahmut Şirin'in mekanındayız. Başkanımız çok ilçeye çok güzel bir e, ilçe başkanlığı ka-, e, kazandırmış.
Binası.
Hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle
Çok teşekkür ederim.
bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, Arsuz'da çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz?
Tabii öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ee, şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olan Arsuz, e, böyle bir teşkilat binasını, böyle bir başkanlık binasını çoktan hak ediyordu. Ve biz de elimizden geldiğince e, güzel bir bina çıkarmaya çalıştık ortaya. Tabii burada katkısı olan her, herkese, başta belediye başkanımız Sayın e, Asaf Güven'e e, teşekkür ediyorum. Şimdi çalışmalarımız şu yönde. Biz halkla birlikte siyaset yapmayı tercih ediyoruz. Halka rağmen değil, halkla el ele siyaset yapmayı tercih ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olan Arsuz'da vatandaşlarımızın her zaman yanında olmaya çalışıyoruz. Mahalle mahalle geziyoruz. İnsanlarla birebir iletişim kuruyoruz. Siyasi, siyasi, siyasete bakış açımız şu yönde. Biz ulaşılabilir ve her zaman halkın yanında olmayı tercih eden bir e, örgütüz. Bu yönde inşallah iktidara doğru yol alacağız.
Teşkilat binamızdan sonra dışarıdaki çalışmalarınızdan da bahsedelim Sayın Başkanım.
Tabii. Şimdi görevi devraldıktan sonra e, ilk sözümüz yeni ilçe başkanlığı binasıydı. O verdiğimiz sözü tutmuş olmanın mutluluğu e, ile birlikte diğer yapmış olduğum çalışmaları anlatayım. Arkadaşlarımla birlikte mahalle mahalle gezdik. Pandemi sürecinde üç bine yakın maske dağıttık ve birebir kendi ellerimizle maskeyi götürdük. Dezenfektan kurdurduk mahallelere. Yaklaşık on iki mahalleye dezenfektan, dezenfektan standı kurdurduk. altı yüz elliye yakın koli dağıttık. Bunun dışında pandeminin yoğun olduğu dönemde siyasi çalışmalarımız, yani birebir görüşme şanslarım, şansımız azaldığı için canlı yayınlar yaptık. Facebook'ta canlı yayınlar yaptık. Kimlerle yaptık? Aylin Nazlıaka, şu an Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Aylin Nazlıaka ile ilk canlı yayınımızı yaptık. Ardından emekli Albay Dursun Çiçek, İstanbul Milletvekilimiz yirmi beş yirmi altıncı dönem. Ardından emekli Tuğamiral Türker Ertürk, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Yerel Yönetimden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun'la ve ardından Sayın Uğur Dündar, duayen gazeteci ve sanatçı Sayın Müjdat Gezen'le, ardından Can Ataklı ve Merdan Yanardağ'la ve hemen ardından Haluk Pekşen'le, bir dönem önceki parti meclis üyemiz Haluk Pekşen'le canlı yayın yaptık. Tabii canlı yayınlar devam edecek. Ee, çok güzel isimler, aynı birbirinden değerli isimler e, ile canlı yayına devam edeceğiz. En e, son son zamanlarda yaşadığım en güzel olaylardan biri Ahmet Necdet Sezer. Son Cumhurbaşkanım diye nitelendirdiğim e, Ahmet Necdet Sezer'le bir buçuk saat bir sohbet etme imkanı bulmuştum. E, bunlar dışında neler yaptık? Hemen onu da söyleyeyim. Biz seçimden seçime değil, en övündüğümüz ve sürekli yaptığımız bir şeyden bahsedeceğim. Biz seçimden seçime değil, biz her gün sahadayız. Her gün vatandaşın yanındayız. Biz ulaşılmaz siyasetçi değiliz. Her zaman yirmi dört saat ulaşılabiliriz. Vatandaşlarımızın her zaman yanındayız ve her zaman emrindeyiz.
Siyaset ve e, Cumhuriyet Halk Partisi adına yaptıklarınız ortada. Ben de e, yakından takip eden e, bir gazeteci olarak Sayın Başkanım, biraz kişiler, kişiselleştirmek adına siyasette hedefiniz nedir? İleriki dönemlerde düşüncelerinizi alalım lütfen.
Siyasetteki, siyasetteki hedefim şudur. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak için elimden ne geliyorsa onu yapacağım. Ben şöyle düşünüyorum. Bir partili olarak her şeyden önce ilçe başkanlığı kimliğini bir kenara bırakıp sade bir parti üyesi olarak konuşmak istiyorum. Asla ve asla bireysel bir hedefim yok. Benim amacım partimi iktidara taşımak. Ve bu ülkede A K P gibi yobaz bir zihniyetin, Erdoğan gibi bir diktatörün yönettiği bir ülkede Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak için elimden her, elimden gelen her şeyi şahsım adına yaptım. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu başarılı dönemde her zaman yanında olduğumu ve onlarla, onunla çalışmaktan mutluluk ve gurur duyduğumu da ifade etmek isterim. Benim asıl amacım Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlerinin yönettiği bir ülkeye sahip olmak.
Tam bir Atatürk e, torunu olduğunuz belli. E, kameraman arkadaşımdan rica ediyorum, tavanı çekebilir miyiz lütfen?
Şöyle yukarıyı çekersek önce.
Cumhuriyet Halk Partisi Arsuz İlçe Başkanlığı'nın tavanı Mahmut Şirin tarafından Türk bayrağı ve Atatürk, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün e, posteriyle bezenmiş. Evet.
Şimdi.
Başarılı çalışmalarınızı yakından takip ediyorum. Demin de söylediğim gibi başarılar diliyorum Sayın Başkanım. Antakya'ya ve Hatay'a son mesajınızı alabilir miyiz lütfen?
Tabii. E, İnşallah iktidara giden bu yolda başarılı olacağız. Buna çok inanıyorum. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi devleti kuran partidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu partidir. Biz de bu partide olmaktan, çalışmaktan onur duyuyoruz. Herkese selamlar, sevgiler.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Doğuş T V izleyenleri Arsuz'dan seslendik bu hafta. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.